Efekan bu evin içinde. Bizim de içeri girmemiz lazım. Efekan kurtaracağız seni, dayan.
Hı, bizimkilerin sesleri geliyor. Beni kurtarmaya geldiler.
Efekan buradayız, kurtaracağız seni.
Hı, bu fakir dedemin sesi. Dedeciğim evin içindeyim.
Evin içine girmenize izin vereceğim. Efekan'la buluşacaksınız. Ama sonrasında bu evden asla çıkamayacaksınız. Evet, buradaki şalter ile kapıyı açacağım. Onlar içeri girdikten sonra tüm kapıları kilitleyeceğim.
İşte kapı açıldı. Efekan geliyoruz, neredesin?
Evet, şimdi tüm kapılar kapanıyor. Artık siz de Efekan gibi esirimsiniz. Bakalım şimdi bu evden çıkmayı başarabilecek misiniz?
Fakir bir an önce Efekan'ı bulup buradan çıkmalıyız. Ne oluyor? Camlar kapandı. Kerem komiser tuzağa düştük galiba. Şuna baksana, demir parmaklıklarla camlar kapandı. Bir an önce Efekan'ı bulalım ve çıkalım şu evden. Efekan neredesin?
Dedeciğim buradayım, bu taraftayım. Hı, fakir dede.
Efekan canım torunum. Nasılsın, iyi misin?
Dedeciğim çok korktum. Sonunda buldum sizi.
Tamam tamam geçti. Şimdi bu evden çıkacağız.
Dede bu evden çıkması imkansız.
Nasıl imkansız?
Sizi de tuzağa düşürdü bu kadın. Çıkamayacağız bu evden.
Hayır hayır çıkacağız. Kerem komiser hemen gidelim hadi. Evden çıkış yolunu bulalım. Evet buradan çıkamayız. Buradaki kapı kilitli. Camlar da kilitlendi. Başka bir çıkış yolu bulmamız lazım.
Ya burası nasıl bir ev böyle? Çok korkutucu.
İyi de bu evden çıkış yolu yok ki. Her yer kapanmış.
Hayır, evden çıkmanın bir yolu daha var. Şimdi size o çıkışı göstereceğim. Az sonra evden çıkmak için çıkış tabelaları açılacak ve o tabelaları takip edeceksiniz. Hazırsanız çıkış tabelalarını açıyorum.
İşte çıkış tabelası. Bu tabelaları takip etmemiz gerekiyormuş. Hadi hadi arkamdan gelin. Fakir bekle bizi, birlikte hareket edelim.
Evet, birbirinizden ayrılmayın.
Tamam tamam çabuk. İşte bir tabela da burada. Aşağıya iniyoruz. Tamam hadi şu çıkış tabelalarını takip edelim. Anlaşılan bu tabelalar bizi çıkışa götürecek.
Fakir dedeciğim bizi bekleyin. Çok hızlı gidiyorsunuz.
Tamam tamam bir şey yok. Tabelaları takip edin. Sağ taraftan gideceğiz. Evet çıkış tabelası sağ tarafı gösteriyor.
<laughs> Gidin bakalım gidin. Yeni bir tuzak sizi bekliyor. Sizinle çok eğleneceğim. Sanıyorlar ki bu çıkış tabelaları onları çıkışa götürüyor.
Ama aslında tuzağa götürüyor.
Hadi hadi bu taraftan. Çıkış tabelası burayı gösteriyor. Olamaz. Bir lav parkuru. Fakir bu taraftan gideceğimize emin misin? Kerem komiser çıkış tabelalarını takip etmemiz lazım. Diğer çıkış tabelası ta karşıda. Sanırım oradaki kapı bizi çıkışa götürecek. İyi tamam o zaman hadi dikkatli ol. Lavın içine düşme. Tamam tamam. Siz benim arkamdan gelin. Hadi hızlı hızlı zıplayın. Evet sakın durmayın çocuklar.
Dikkatli olun, tuzak olabilir.
İyi gidiyoruz hadi. Çıkış tabelasına ulaştık sayılır. Az bir yolumuz kaldı. Son bir etap. Burayı da geçtiğimiz zaman bu iş tamamdır. Hadi incanlarım, sakın düşmeyin. Fakir tamam, o kadar zor değil zaten, düşmüyoruz işte. Tamamdır. Hepimiz ulaştık.
Oh be, sonunda çıkışa ulaştık mı şimdi?
Aynen öyle, çıkıyoruz buradan. İyi tamam o zaman açıyorum kapıyı. Ee, zombiler! Olamaz, tuzakmış. Kerem komiser sakın bir daha açma. Zombilerin sesi geliyor, duyuyor musun? Fakir, zombiler kapıya vuruyor, kıracaklar bu kapıyı. Gitmemiz lazım hemen buradan. İçeride çok fazla sayıda zombi var.
Hadi hadi çabuk, beklemeyelim burada, karşıya geçelim tekrar.
Evet, yoksa zombiler kapıları kıracak. Çabuk karşıya geçin. Kırdılar kapıları, geliyorlar. Korkmayın, bu tarafa gelemezler. Bu zombiler fazla akıllı değil. Görüyor musunuz, lava düşüyorlar. Neyse, bunu da atlattık bir şekilde, tuzağa düşmedik. Tüm zombiler ölüyor. Allah'tan zeki değiller. Zıplamak akıllarına gelmiyor yani. Yoksa bizi burada bitirirlerdi valla. Neyse hadi geriye dönelim. Kadın bizi kandırmış. Aslında çıkış tabelaları yanlış yönü gösteriyormuş.
Kerem bir şey diyeceğim. O zaman biz de çıkış tabelalarının tam tersi yönünde gideriz.
Evet, mantıklı. Çıkış tabelaları bizi tuzağa çekiyorsa tam tersi yönde gidebiliriz. Bu sayede belki de evden çıkış yolunu buluruz. Tamam tamam, geldiğimiz yere geri dönelim de dediğinizi de yaparız hadi. Şuradan geriye çıkıyoruz.
Evet işte geldik.
Şimdi çıkış tabelalarının tam tersi yönünde gidelim diyoruz. Nasıl fikir, sizce bunu yapalım mı? Belki de gerçekten işe yarar, evden çıkabiliriz bu sayede.
Ama bu deli kadın böyle düşüneceğimizi de düşünmüş olabilir. Başka bir tuzak da kurmuş olabilir yani.
Evet, böyle bir ihtimal de var. Neyse, grupça karar almamız lazım. Tek başımıza karar veremeyiz. Herkes ne diyorsa grup oylamasıyla bunu gerçekleştirelim.
Evet bence de. Çıkış tabelalarının tam tersi yönünde gidelim. Bu sayede çıkışa ulaşabiliriz. Hadi o zaman gidelim.
Kendinizi çok zeki sanıyorsunuz değil mi? Asıl büyük tuzak şimdi başlıyor. Anlaşılan sizin karşınıza çıkma vaktim geldi. Bakalım beni karşınızda görünce ne tepki vereceksiniz?
Hadi bakalım tekrar gidiyoruz. Bu sefer çıkış tabelalarının tam tersi yönde ilerleyeceğiz. Evet, normalde çıkış tabelası sağ tarafı gösteriyor. Ama biz soldan gideceğiz. Bakalım bu sefer çıkışa ulaşabileceğiz mi?
Bence bu yaptığımız çok güzel bir plan. Kesin çıkışa ulaşırız bu sefer.
Evet, buradaki kapı da bir yere açıldı. Şu eşyalardan giyin çabuk üstünüze.
Neden giyiyoruz bunları? Yoksa karşımıza bir canavar falan mı çıkacak?
Evet, galiba biriyle savaşacağız.
Ben hazırım. Hadi savaşalım.
Arkamdan gelen şu kapıyı açıyorum. Ee, burası boş. Ne yapacağız burada? Hala çıkışa ulaşamadık. Evet, hiçbir şey yok burada.
He, şuraya bakın.
Olamaz, bu bakıcı kadın üstümüze doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Gelin bakalım buraya.
Hayır, Aslı polis dikkat et.
Uzak dur benden, uyarıyorum seni.
Sen de bunu al. Sana Sizde.
Dur, yapma.
Sıra sende. Gel bakalım buraya Kerem komiser.
Hayır, uzak dur benden. Defol, bırak peşimi. Sana diyorum, uzak dur benden.
Gel buraya, kaçma. Öldüreceğim seni.
Hı, cadı kadın.
Yeter artık, sabrımı taşırdın.
Al bunu. Uyarıyorum seni, uzak dur benden. Yoksa senin için hiç iyi olmayacak. Dur. Yeter artık. Şimdi sorarım sana. Sana demiştim. Uzak dur demiştim. Hak ettiğini buldun işte. Neyse Aslı, çocuklar hadi kalkın, gitmemiz lazım buradan. Efekan iyi misin? Efekan uyan, gitmemiz lazım.
İyiyim dedeciğim, iyiyim.
Kerem komiser sen iyi misin? İyiyim ben de iyiyim, hadi gidiyoruz buradan çabuk. Arkamdan gelin hadi, tekrar canlanabilir bu kadın. Çabuk takip edin beni. Çıkış bu taraftan da değilmiş. Artık bıktım, şu çıkışı bulmak istiyorum bir an önce. Her yerden farklı bir tuzak çıkıyor. Yürüyün hadi yürüyün, geldiğimiz noktaya geri dönelim. Çıkın çabuk şu merdivenlerden. Şuna bakın, sanırım özgürüz. Camdaki demir parmaklıklar da gitmiş. Kadını öldürdüğüm için kurtulduk sanırım. Artık buradan çıkabiliriz. Hızlı olun hadi. İşte artık hiçbir yer kilitli değil. Kapılardan geçebiliyoruz hadi. Hadi terk edelim bu evi çabuk.
Siz arabayı şehre doğru sürün. Ben de ışınlanıyorum.
Oh be, sonunda bu lanetli evden kurtuluyoruz. Bir an önce şehre gitmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Of, bu şehir ne uzakmış ya. Yol git git bitmiyor. Neyse, bir yarım saatlik daha yolumuz kaldı herhalde. Sonra şehre ulaşmış olacağız. Of, sonunda geldik. Çok kötü bir gün geçirdik. Herkes evine gidip dinlensin. Hüsamettin herhalde bizden önce ulaşmıştır eve. Işınlanarak geldi o direkt. Evet evet, o çoktan eve varmıştır Kerem komiser. Neyse size iyi geceler, biz de gidelim artık. İyi geceler fakir, yarın görüşürüz. Görüşürüz. Arda ve Elif de hala gelmediler. Nerede kaldı bunlar ya?
Dede lütfen şu anne ve babamı ara ya. Dönsünler artık.
Tamam tamam arıyorum. Evet haklısınız vallahi, dönsünler artık.
Bu kadar uzun tatil mi olur ya? Onlar yokken neler neler yaşadık. Vallahi ya, eve bir geri dönsünler, ben onlara yapacağımı bilirim.
Alo Arda, neredesiniz oğlum siz? Vallahi uzun bir tatil yapalım dedik. Burada havalar çok sıcak, orada havalar nasıl? Ya bırak şimdi havayı. Hemen şehre geri dönüyorsunuz. Yeter bu kadar tatil. Siz yokken neler neler oldu.
Ay Arda, bizi mi özlemişler? Selam söyle aşkım.
Tamam baba ya, ne kızıyorsun Allah Allah ya. Öyle dön deyince dönülmüyor, tamam mı? Çok uzaktayız biz. Bana bak Arda, Elif'le birlikte iki gün içinde geri dönün. Anlaşıldı mı? O kadar. Hı? Aşkım yüzüme kapattı ya. Kızdı bize, geri dönün falan dedi.
Öf öf, tamam aşkım. Zaten tatil de bayağı uzun sürdü. Artık geri dönme vakti geldi.
Tamam, bunlar yakında geri döner. Gelin çocuklar oturalım. Arda ve Elif geri döndüğünde sakın bu yaşadıklarımızdan onlara bahsetmeyin, tamam mı? Yani bu yaşadıklarımız aramızda kalsın.
Dedeciğim merak etme sen. Zaten o bakıcı kadından da kurtulduk. Bundan sonra onun adını ağzıma bile almam.
Tamamdır, aferin çocuklar, işte böyle.
Neyse artık yatalım mı? Benim çok uykum var.
Fakir ve ailesi bakıcı kadından kurtulduklarını sanıyorlardı. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Kerem'in savaşıp öldürdüğü o kadın aslında gerçek değildi. Gerçek olan kötü bakıcı tekrar şehre gelmişti. Ve artık çocukların değil, Kerem'in peşinde.
Geri döndüm ve artık hiç acımam yok. Özellikle sana Kerem komiser. Senin için geri döndüm.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.